Ve mücadele başlıyor. Sağ kanattan atak şekilleniyor şimdi. Orta hazırlığı ceza alana doğru yerden. Gol pozisyonu. Şut, son anda savunmada müdahale. Turam'la gole yaklaştı. Kaleyi yokladı ama yatarak bir müdahale var. Çok kritik bir hamle bu. Aynı şekilde Ahmet'e doğru bir kafa kaleci, ikinci hamle, kale alanında müdahale. Cihan gole isim vermedi. Turam gitti, kaleye baktı, şut şans arıyor. Turam sağına döndü Ahmet'e. Ahmet Engin, onun ortası. Turam gol! Turam! yirmi altıncı dakika Turam attı. Iğdır Futbol Kulübü bir sıfır önde. Var odasında pozisyon inceleniyor şu anda sevgili seyirciler. Ve offside olduğu ortaya çıkıyor Ahmet'in. Beni ceza alana doğru gönderdi. İyi noktaya bir kafa kaleci çıkarıyor son anda. Bahadır Güngördü gole isim vermedi. Tomislav Gulumaç pas hatası yaptı. Araya Gökçen girdi. Ceza alana döndü. Tehlike büyüyor ortaya doğru. Vuruş, kaleci ikinci hamle. Gol pozisyonu Turan, bu kez de Mustafa. Önce Cihan, sonra Mustafa. Mutlak iki pozisyon üst üste. Şimdi bir şans doğabilir Iğdır Futbol Kulübü'ne. Solda boşluk, oraya doğru. Ceza alanı, gol pozisyonu, şut, kaleci. Son anda. Korner. Maçın en net pozisyonlarından biri. Pas hata. Ümraniyespor yine orta alanda bir fırsat daha yakaladı. dört beş oyuncuyla geldiler. Savunma arkasına doğru kaleci tereddüt etti. Son anda Burak. Bu arada bir sakatlık var Ümraniyesporlu oyuncu Lucas Joao. Yerde buldu kendini. Evet, izledi ve sahaya dönüyor hakem. Ve penaltıyı verdi. Konuk ekip penaltı kullanacak. Joao geldi. Joao kaleci çıkarıyor. Bahadır gole izin vermedi. Penaltıyı kaçırdı Joao. Uzak bölgeye doğru. Gelişine kaleci muazzam. Müthiş bir kurtarış geliyor Bahadır'dan. Adrian Regaten işareti aldı hakemden. Regaten geldi. Havalandırdı. Ceza alanı uzak bölgeye bir kafa ve top direkt dibinden dışarıya çıktı. Müthiş bir pozisyondu bu. Belki de maçın son pozisyonu için arayışta Iğdır Futbol Kulübü. Şut pozisyonu. Şut dışarıya. Üstten dışarıya. Bu kez de ceza alanı dışından kaleyi yokladı ama topu dışarı attı ve maç sıfır sıfır bitti.